Dünyanın en büyük kripto para kütüphanesi ve kullanımı. Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte CoinMarketCap nedir, nerelerde kullanıyoruz, nerelerde lazım oluyor ve ilerleyen zamanda ne gibi şeylerle biz bu CoinMarketCap'i kullanacağız, onu inceleyeceğiz arkadaşlar. CoinMarketCap dünyanın en büyük kripto para kütüphanesi, yani kripto paraların kayıt olduğu en büyük platformlardan birisi arkadaşlar. Bu platformu incelerken elinize çayınızı kahvenizi alın ve dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden anında bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna tıklayabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, CoinMarketCap kripto para kütüphanesi. Burada görmüş olduğunuz gibi sıralamalar var. Bu sıralamalara göre bizim kripto paralarımızın değerine göre, belirli özelliklerine göre sıralamalar var arkadaşlar. Onun dışında burada bulunan kripto currency kısmında sıralama, kategoriler, NFT'leri görebiliyoruz. Burada borsaları görebiliyoruz. Spot borsaları, çeşitli borsalar ve DEX borsaları burada karşımıza çıkıyor. Onun dışında burada topluluk kısmında geri dönütler ve makaleler kısmı da var. Ürünler kısmında ön satış takvimi, airdroplar, mobil uygulamalar gibi kısımlar da var arkadaşlar. Hazır bahsetmişken kısaca değinmek gerekirse ön satış nedir arkadaşlar? Ön satış bir kripto para çıkmadan önce halka ya da belirli kişilere arz şeklinde sunulup satımı yapılan bir durumdur arkadaşlar. Bunu da hemen dip bilgisini verelim. Şimdi sizlerle birlikte inceleme kısmına geçelim. CoinMarketCap'ten tam olarak yararlanabilmek için burada bulunan Sign Up yani üye ol kısmına tıklamamız bize çok daha faydalı olacaktır. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bu kısma mail adresimizi giriyoruz ve bu kısma şifremizi girip hesap oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha sonra e-mailimizi doğrulamamız gerekiyor. Buradan sonra Diamond dediğimiz kısım var. Yani burada bulunan elmaslar var arkadaşlar. Biz bu elmaslara göre çeşitli avantajlardan yararlanabiliyoruz. Şu anda kayıt yaptırdığımız için ekstra elmas kazandık. Sonraki adım kısmına tıklayalım. Sonraki adımda kripto haberlerinden haberdar olabilmek için CoinMarketCap'te takip edeceğimiz kısımlara göre bizim ilerleyen zamanda elmas kazançlarımız olabilecek. Biz burada watchlist dediğimiz takip listesiyle bu listede bulunan coin ya da tokenları takip listemize alabiliyoruz. O özelliklerinden bahsediyor. Burada kripto paraların değerinin ne kadar miktarda olduğunu inceleyebileceğimizden bahsediyor ve elmas kazançlarının nasıl olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Burada nickname yani takma ad oluşturma kısmı var. Burada da herhangi bir ikonu seçebiliyoruz arkadaşlar. Burada kaydet ve hediyeni al butonu var. Ona tıklıyoruz ve ekstra 60 tane elmas daha gelmiş durumda şu anda. Tamam butonuna tıklayalım ve şimdi elmaslarımızı kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi kayıt işleminden toplamda biz 60 tane elmas kazandık. Burada günlük elmas toplama görevleri var. Elmas toplama görevlerini birinci, 2. 3. 4. 7. güne kadar CoinMarketCap'e girerek kazanabiliriz. Şu anda biz 10 adet kazanmaya çalışalım ve 10 adet geldi hesabımıza arkadaşlar. Bu elmaslar ilerleyen zamanda airdroplar, özel etkinliklerde bizlere lazım olacak. Elmas kazanmak önemli arkadaşlar. Şimdi biz ilk kısım olan cryptocurrency'deki ranking yani sıralama kısmına gelelim. Sıralama kısmına geldiğimizde Bitcoin başta olmak üzere altcoin'ler ve token'lar da burada arkadaşlar. Şimdi burada Bitcoin'e tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi burada değer kısmı var. Burada market cap kısmı var. Burada hacim kısmı var. Burada da sirkülasyon kısmı var arkadaşlar. Hacim ne kadar çok olursa işlem o kadar fazla oluyor. Yani al satlar o kadar fazla oluyor. Market cap kısmı da görmüş olduğunuz gibi şimdiki değer ve sirkülasyondaki olan toplam miktara eşit oluyor arkadaşlar. Market cap miktarı da oldukça önemli. Burada açıklamalar kısmında görmüş olduğunuz işleme bakacak olursanız burada da maksimum hacim ve değerin çarpanı fully diluted market cap yani tamamen seyreltilmiş market değerini buldurmaya yarıyor arkadaşlar. Bu değer de önemli. Görmüş olduğunuz gibi değer ve toplam getirinin çarpımıyla oluşuyor arkadaşlar buradaki değerde. Hacim kısmına bakacak olursak 24 saat içerisindeki al satlar zaten burada belirtilmiş durumda. Sirkülasyondaki miktarda coinlerin o esnadaki dolanımıyla alakalı bir birim yeniden. Burada bunları kullanarak biz yatırımımızı yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir günlük, 7 günlük, 1 aylık, 3 aylık, 1 yıllık ve toplam şeklinde olacak şekilde biz burada Bitcoin'in değerine bakabiliyoruz. Hepsini seçip teker teker bakıp biz burada Bitcoin grafiğini inceleyebiliriz ve aynı zamanda diğer altcoin'lerin grafiğini de bu şekilde inceleyebiliriz. Örneğin USDC'ye bakalım. Tabii USDC bir stable coin olduğu için bu şekilde gözüküyor ama gördüğünüz gibi burada da onu inceleyebiliyoruz. Üzerine teker teker tıklayıp. Şimdi CoinMarketCap'in en önemli özelliklerinden bahsetmek istiyoruz. Bu kısmı dikkatle dinleyin. CoinMarketCap'i biz genellikle MetaMask cüzdanımız içerisine coin ya da token tanımlarken kullanıyoruz. Biz bu tanımlama işlemine öncelikle ona bakacak olursak cüzdanımızı açalım ve burada ağlar arasında geçiş yapalım. Örneğin şu anda biz Smart Chain ağındayız. Yani Binance'in Smart Chain ağındayız. Şu anda Ethereum ağındayız. Mesela burada seçtiğimizde şu anda da Matic ağındayız. Biz şu anda USDC'nin MetaMask cüzdanında Matic ekleme kısmına bakalım. Şimdi burada Solana için belirtilmiş olan adresi var. Algorand cüzdanı için belirtilmiş olan adresi, Smart Chain için belirtilmiş adresi, burada Polygon yani Matic için belirtilmiş olan adresi var arkadaşlar. Bu kısma dikkat edin. Burada kopyala butonuna tıklıyoruz. Kopyala dedikten sonra cüzdanımızı açtığımızda biz buraya USDC eklemek istediğimizde tabi daha öncesinde eklemişiz. Burada yapmamız gereken tokenları içe aktar demek oluyor. Arkadaşlar buraya yapıştır diyoruz. Yapıştır dedikten sonra token zaten Eklenmiş diyor. Ama burada USDC otomatik olarak yazacak ve token ondalığı otomatik olarak belirtilecek. Farklı bir coin üzerinden bakalım. Mesela Uniswap üzerinden bakalım arkadaşlar. Burada fazlası kısmına tıkladığımızda Polygon adresini kopyalıyoruz. Cüzdanımızı açıyoruz. Cüzdanımızı açtıktan sonra tokenları içe aktar deyip buraya adresi yapıştırıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Uni ve token ondalığı yazıyor. Özel token ekle, tokenları içe aktar dediğimizde şu anda Uniswap cüzdanımız içerisine aktarılmış durumda. Listede de şu anda gözüküyor olacak. Arkadaşlar, Uniswap'i biz bu şekilde ekledik. Yani biz bu kütüphane içerisinde herhangi bir blockchain üzerine burada aradığımız coin ya da token'ı güvenli bir şekilde eklemeye kullanıyoruz aynı zamanda CoinMarketCap'i. Bu kısım oldukça önemli çünkü token'ları güvenilir bir şekilde buradan ekleyebiliriz. Farklı bir yerde bulunan kontrat adresini biz kendi cüzdanımıza eklediğimizde eğer CoinMarketCap'teki ile farklı gözüküyorsa ve aynı isimde ise anlayın ki arkadaşlar, orada bir dolandırıcılık dönüyor demektir. Kesinlikle o token ya da coinleri merkeziyetsiz borsalardan, MetaMask üzerinden almayın, satmayın. Eğer alır satarsanız o zaman dolandırılırsınız arkadaşlar. Bu kısımda sıkıntılar yaşarsınız. Dikkatli olalım lütfen. Burada borsalar kısmına sizlerle birlikte bakalım. Spot borsalara bakalım. Burada görmüş olduğunuz ilk 10 sıra arkadaşlar Tier 1 dediğimiz seviye 1 borsalardır. Arkadaşlar, CoinMarketCap'te görmüş olduğumuz ilk 10'daki borsalara biz Tier 1 yani seviye 1 borsa diyoruz. Daha sonraki 10'dan 20'ye kadar olan borsalara ise Tier 2 borsalar diyoruz. Tier 2 borsalar ve Tier 1 borsaların hacimleri, içerisinde yapılan işlemler, etkinlikler, sunmuş olduğu fırsatlar oldukça fazla oluyor. O yüzden bu borsaları biz CoinMarketCap'te görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Binance, FTX, Coinbase, Kraken, Binance US, KuCoin, Bitfinex, Gate.io, Huobi Global, Gemini borsaları şu anda Tier 1 borsa olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu sıralamada oldukça önemli. Biz buradan borsalar hakkında yorumlar da yapabiliyoruz. Aynı zamanda DEX borsalarına da girdiğimizde burada bulunan ilk 10 borsada merkeziyetsiz borsa, yani merkeziyetsiz borsada Tier 1 merkeziyetsiz borsa, yani seviye 1 merkeziyetsiz borsa oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi DYDX, Uniswap, Deri Protokol, Pine Protocol, Dodo, PancakeSwap, Curve Finance, Apollo DEX, EasySwap ve Uniswap versiyon 2 şu anda Tier 1 kısmında gözüküyor. Burası merkeziyetsiz borsalar kısmı. Az önceki baktığımız kısım ise merkeziyetli borsalar kısmı oluyor. Yani orada KYC işlemi yaparak biz genel işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz genellikle. Burada ise KYC işlemi yapmadan MetaMask gibi, Coinbase Wallet gibi, Wallet Connect gibi, Trust Wallet gibi cüzdanlarımızla işlemler yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi CoinMarketCap üzerinde bizim fazla fazla kullandığımız bir kısım daha var. Ona da bakalım. Burada ürünler kısmından airdrop kısmına gelelim. Arkadaşlar, airdrop bir kripto paranın cüzdanımıza bedava bir şekilde gelmesi demektir. Sadece cüzdanımıza da değil, bu borsada da olabilir. Borsadaki cüzdana da olabilir. Airdroplar oldukça önemli ve kazançlı şeyler.
Ama bir o kadar da dolandırıcılığı fazla dönen bir durum. O yüzden dikkatli olalım arkadaşlar. Bizleri bu konuda takip etmeyi unutmayın. Biz bu konuda sizlere güvenli olan airdropları sunuyoruz zaten. Şu anda burada bitmiş airdropları görüyoruz. Biz devam eden airdrop kısmına tıklayalım. Şu anda devam eden herhangi bir airdrop yok. Yalnız burada bitmiş airdroplara baktığımızda herhangi birisine tıklayalım. Mesela burada sosyal görevler oluyordu ve bu sosyal görevleri yaptığımızda airdrop elde etme fırsatımız artıyordu. Biz buradaki airdropları devam eden kısmında görüntüleyip burada bitmiş kısımda olduğu gibi üzerine tıklayıp daha sonradan sosyal görevlerine katılıp airdrop elde edip kazanç elde edebiliriz. CoinMarketCap üzerinde bu kısımda oldukça önemli arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizlerden anında bildirim sahibi olabilmek için zil ikonuna da tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı günler dilerim.